Başlıyorum. Hatta bu sabah sucuğu tavanın tersinde pişirdim. Yumurtayı da tavanın tersine kırdım.
Ne yapıyor bu abla ya?
Kim ne derse desin artık umurumda değil. Bundan sonra kafama göre yaşayacağım.
Bu abla niye hep böyle saçma sapan şeyler yapıyor? Kadına vuracak deme. Yanlışlıkla kaydırıp kadına mı vuracak?
Senin iflah olma şansın sıfır. Senin düzelme şansın sıfır. Sıfır. Senin düzelme şansın sıfır.
Ne yaptın la? Pislik piç.
Yavaş oğlum, çocuk var çocuk. Saygın yok, çocuğa saygın olsun. Pezevenk al gel. Hurma vereyim de dine imana gel al. Al. Hadi.
Allahu Ekber diyor da.
Salavat getir lan. Allah'ım salli ala <laughs> Yok sübhaneke yok, öyle olmaz. Al iki tane
Bir tane alayım. Senin ya aşağı.
Nasibin açılır lan.
Senin taşağını yerim diye. <laughs>
Dalar giderdi böyle Eşref abi. En neşeli sandığımız anlarında ufukta kaybolan bir gemi gibi yavaşça kaybolurdu.
Bu adam çok zengindir değil mi la? Çok zengindir herhalde ya. Bölüm başı milyon alıyordur oğlum bunlar. Gönlü zengin abi.
Affedersin.
<laughs> Bedir.
Bir yerden tanıyor muyum?
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aman.
O ne amına koyayım?
Da sonu yok.
Ağzına patladı orada la.
Dönüyorum döneniyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne?
Wow. Çıkın artık lan, çıkın la.
İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Very careful. Okay, looks okay that way, and looks okay this way. And then I carefully just walk across here. Keep on looking at my phone is not a good idea.
Sana deli olan beni harca hiç korkma.
Burun ameliyat paramda döner makinesi. Lan bu makine ne kadardır bu makine? 1500-2000 lira bir şeydir bu. Pahalı bir şeye benzemiyor ki ya. 1500 liraya 2000 liraya burun ameliyatı mı kaldı?
Hastayım
Hadi 7000 lira olsun ya. Ne kadardır bu oğlum? Öyle bir burun ameliyatı kaldı mı la?
sana, dermansızım, başkayım sana. Sana arsız.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. O kadar değil.
Ne oldu ben anlamadım ya.
Gül abla.
Baya baya böyle bir asansör sistemi mi yapmışlar? Öldürür lan adama, yarıda sıkışır kalır la.
Efendim Mustafa'cığım.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Mustafa'cığım.
Tamam.
<laughs>
Seni çok seviyorum Mustafa'cığım.
Seni seviyorum demeyin, canım demeyin. Benim ona takıntım var, söylemeyin. Çünkü ben sizlerle çok nişanlı Rabi'yi seviyorum. Biz 2030 yılında evleniyoruz.
Ah lan.
O yüzden ben sizlerle çok nişanlı Rabi'yi seviyorum.
Kadıköy bağısı.
Evleneceğim kızla nişanlı
Ama herhalde şey demişler ya artık. O anlaşmışlar o konuda. Seviyorum denilebiliyormuş.
Rabi'yi seviyorum.
Senin rüya olduğunu biliyordum. Ama bunu sana söyleyecek cesareti kendimden bulamadığım için affet beni Rüya. Umarım geri dönersin.
Artık sen benim için bir hiçsin Eşref.
Yapay zeka oğlum bu. 14 bölüm ne zaman? 14 bölüm ne zaman?
Ne yapıyor la?
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة، bir tane Doritos جبن.
Niye böyle bir şey yapıyoruz? İyi gitmedim ama o gün. O gün sohbet de iyi gitti, muhabbet de iyi gitti. O külahlı çikolata da iyi gitti.
Thank you.
Pardon. Şey, cüzdanınızı düşürmüşsünüz de.
Ya çok teşekkür ederim. Nasıl fark ettiniz o kadar uzaktan?
Ya ben götünüze bakıyordum da.
Şu an bir yemek mi yapıyor? Bir sürü yemek yaptı, onları mı gösteriyor ya? Yani sanki günlük yediğini bir yemeğe sıkıştırıp hani tek öğün mü yapılıyor bununla? Midede yemeklerin birleşimi gibi bir şey. Bu ne la? Dayı deli misiniz siz ya? La dayı sen deli misin la? Kırılır la, gider la. Ana! Türk lan.
Yes, Joe, come on. Yes, Joe, come on.
Herhalde Almanya'da bir yerde ya. Bura bence Almanya.
Joe, come on.